Yakışıklı Prens devlere karşı. Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok zaman önce iki komşu ülke varmış. Bu ülkelerin padişahları birbirleriyle çok iyi geçinirlermiş. Doğudaki padişahın bir kızı, batıdaki padişahın bir oğlu varmış. Akan zaman içinde bunlar birbirlerini görmüşler ve çok beğenmişler. Doğu ülkesinin padişahı kızını vermek için batı ülkesinin padişahının oğluna üç tane şart koşmuş. Birinci şartı, memleketi kasıp kavuran, ormanları kırıp geçiren, hayvanları öldürüp insanların hayatını karartan tepe gözlü devi ortadan kaldırmasıymış. Delikanlı hemen çatallı kılıcını kuşanmış, atına binmiş ve yollara düşmüş. Nice dağları, yaylaları, ovaları geçmiş. En yüksek mi desem, en yaşlı mı desem bir dağın tepesine ulaşmış. Bakmış ki dev hain gözlerle çevreyi fıldır fıldır gözlüyor. Genç kılıcını çekip deve saldırmış. Dev tepe gözlüymüş ya, önceleri prensi fark etmemiş. Fakat onu gördüğü anda bütün gücüyle ona karşı koymuş. Prens yiğitçe dövüşmüş. Devin altından girmiş, üstünden girmiş. Sonunda devi, devi ortadan kaldırmış. Böylece ülke bu korkunç devden kıl payı kurtulmuş. Doğu padişahının ikinci şartı delikanlının devlerinin kaşıklarını bulup getirmesiymiş. Çünkü bu kaşıklarla yemek yiyenin sofrasındaki bütün kaplar hemen altın olurmuş. Prens çöl kartalı atına binmiş. Dağ taş demeden devlerin ülkesine gitmiş. Bütün devler horul horul uyuyormuş. Hemen kaşıkları alıp oradan kaçmış. Ama uyanan devler kaşıklarının alındığını görünce, bizim kaşıklarımızı alan her kim ise erkek ise kız olsun, kız ise erkek olsun diye ardından beddualar etmişler. Yakışıklı prens bir anda kız olmuş. Fakat bunu kimselere belli etmemiş. Kaşıkları alıp Doğu ülkesinin padişahına vermiş. Padişah üçüncü şart olarak ondan devlerin sihirli aynasını getirmesini istemiş. Bu ayna kendisine bakanları gençleştiriyormuş. Delikanlı ile çöl kartalı atına binmiş ve devlerin ülkesine gitmiş. Devler yine horul horul uyuyormuş. Aynayı alıp kuş olup uçmuş. Neden sonra uyanan devler sihirli aynanın alındığını anlayınca, aynamızı her kim aldı ise erkek ise kız olsun, kız ise erkek olsun diye beddua etmişler.
Bizim delikanlı da yine eskisi gibi yakışıklı genç bir erkek olmuş. Sihirli aynayı götürüp Doğu ülkesinin padişahına teslim etmiş. Padişah da verdiği sözü tutmuş. Prens ile kızını evlendirmiş. Kırk gün kırk gece süren bir düğün yapmışlar. Onlar ermiş muratlarına, biz çıkalım kerevetine.